Hepinize tekrardan merhabalar efendim. Kaldığımız yerden programımıza devam ediyoruz. İnşaata dair, yapıya dair ve Düzce'ye dair merak ettiğimiz ne varsa şimdi işin bilir kişisinden hepsini öğreneceğiz. Yanımızda Hayrullah Şen bulunmakta. Öncelikle programımıza hoş geldiniz Hayrullah Bey.
Hoş bulduk.
Şimdi kendinizi bir kısaca tanıtın. Hayrullah Şen kimdir, ne iş yapar, ne zamandır bu sektörün içindeyiz?
Yaklaşık otuz beş yıldır e, inşaat sektörünün içerisindeyim. E, yapsat ağırlıklı çalışıyoruz. İşte villa projeleri gibi konut projeleri yapsat şeklinde yapıyoruz. E,
Yani bu yapsat da e, belirli arsaları, arazileri buluyoruz. Ona göre belediye izniyle konut çıkıyoruz, öyle mi?
evet, evet, e, revize alanlarında konutlar yapıyoruz. E, Düzce'miz gerçekten e, etrafı ormanlarla çevrili, e, düz bir arazi üzerine kurulmuş. İşte dereleri, şelaleleri ve antik tiyatromuz var.
O kadar gezemedim ama bakacağım. Yani iki gündür Düzce'ye hayranlıkla gelip gidiyorum ben de.
Evet, Düzce'nin insanları da ayrıyeten çok e, sıcaktır. E, yirmi iki milletin yaşadığı bir e, il burası. yirmi iki ayrı millet. Her milletin gelenek, görenekleri, genel kültürü ve burası bir mozaik şehri. Baktığımız zaman güzel bir şehir.
Ve sağlam.
E, sağlam.
Ona değinmek isterim öncelikle.
Evet. Ee, yani on iki Kasım on yedi Ağustos depremleri yaşamış bir iliz. İl değildik o zaman. Sonradan işte il olduk. Ve yeni üç yıl önce bir deprem yaşadık. Düzce'deki yapılar daha az katlı. E, Türkiye'deki civar illere baktığımız zaman üç kat ve dört kat e, olaraktan yapılıyor. Bu da deprem kuşağının üzerinde yaşıyoruz.
Maalesef ki çağımızın korkulu rüyası zaten ama bu korkularımızı da sizler sayesinde yeniyoruz ve Düzce'nin düzeni beni çok şaşırttı. Bizler biraz önce Hayrullah Bey'le tabii ki de röportajımıza başlamadan önce kısa bir sohbet etmiştik. üç dört kat maksimum. Bunun sebebi nedir? Neden böyle yapıyorsunuz mesela?
Şimdi Düzce'nin zemini altın su. E, zemini çok iyi olmadığı için zemini iyi olmayan yerlerde az katlı binalar yapılan e, teknik analizlerde az katlı binaların daha sağlıklı olduğu, e, onun için deprem kuşağında olduğumuz için ve deprem tecrübesiyle e, yaşanılan evet, evet, bu tecrübelerle birlikte işte yöneticilerimiz, e, Çevre Şehircilik Bakanlığımız, e, belediyemiz e, gerçekten bu uygulamalara geçildi.
Sizin için bir avantaj bu arada değil mi? Kötü bir tecrübe olsa da.
Daha güzel, yaşanılabilir bir şehir olması için sağlam yapıların olması gerekiyor. Bu da Düzce'mizde gerçekten çok sağlam yapılar var. Yüzde sekseni yenilenmiş bir şehirde yaşıyoruz.
Çok güzel.
Ee, yani binaların e, yenilenmiş ve sağlam yapılar.
Depremden sonraki en sağlam yapılar aslında Düzce'de diyebiliyoruz değil mi?
Tabii yani Türkiye'de en fazla yenilenmiş şehir olaraktan e, Düzce, e, yapı denetim sistemi de yapılaşmalarda afetlere dayanıklı daha güzel binalar yapılıyor burada. Daha sağlam binalar yapılıyor. Bu da tabii ki yaşanılan tecrübelerden ders alaraktan bunlar yapıldı. Ee, onun için Düzce'mizde biz e, dışarıdan gelecek misafirleri güzel görmeye değer bir ilde yaşıyoruz. Ee, işte antik tiyatromuz var, belediye başkanımız e, Faruk Özlü başkanımız e, gerçekten e, gerçekten Düzce'ye güzel projeler yapıyor.
Selamlar buradan da.
Beş yıldız işte otel projelerimiz var, dört beş tane yapılıyor. E, antik tiyatromuz e, orası yine e, yapılıyor. Orası e, antik tiyatromuzu da halka açılacak orası. Çok güzel. E, yaklaşık iki bin yıllık bir yer orası. Evet.
Şimdi bu güzel röportajımızın maalesef üzülerek sonuna geldik ama ekstra olarak sizlere şunu da söylemek istiyorum. Düzce Müteahhitler Birliği Odası Başkanı oluyor Hayrullah Bey aynı zamanda. Şimdi çok teşekkür ediyorum size de bu güzel röportajımız için ve bizlere zaman ayırdığınız için. Son olarak ekran başındaki izleyicilerimize birkaç şey söylemek isterseniz onları da sizlerden alalım.
Ben buradan öncelikle sizlere teşekkür ediyorum. Böyle bir program hazırladığınız için, Düzce'mizin tanıtımıyla ilgili katkı sunduğunuz için. Buradan e, seyircilerimize Düzce'mizde, e, Düzce'miz çok güzel bir şehir. Gelip görmelerini öneriyorum. E, işte antik tiyatromuz var. Yeşil Düzce, Yeşil Düzce zaten adı üzerinde. Derelerimiz, işte şelalelerimiz var.
Sahilimiz de var.
Var, sahilimiz var. Evet, deniz, e, Akçakoca'mız var. Ve sağlam yapılar var. Düzce'ye yatırım yapmalarını öneriyorum buradan. Düzce artık sağlam bir şehir. Ee, onun için ben buradan herkese teşekkür ediyorum. Buradan bütün dostlara, e, herkese selamlar sunuyorum.
Çok teşekkürlerimi sunuyorum bu güzel röportajımız için. Ama zaten biraz önce de belirtmiştik artık yani hani deprem çağımızın korkulu rüyası maalesef ki belirli bölgelerde hala büyük depremler bekleniyor. Ama kendisi inşaat sektörünün öncülerinden olduğu için güvenim gerçekten size yani yüzde yüz şu an. O yüzden burada artık herhangi öyle bir sorun olmayacağını bizler de biliyoruz. Çünkü kısa katın önemini de bizler burada sizlerle konuşmuş olduk. Sohbetimizi de yapmış olduk. Sizlere çok teşekkürlerimizi sunuyoruz bizleri izlediğiniz için. Şimdi bakalım sıradaki rotamız neresi?